Afyonkarahisar'da bulunduğu köye ismini veren Osmanlı dönemi yapılarından tarihi Taşköprü bugün halen ilk günkü sağlamlığını koruyarak tarihe tanıklık ediyor. Altından bir zamanlar Eber ve Akşehir göllerinin sularının aktığı köprüde 40 adet göz bulunuyor. Afyonkarahisar'ın Sultandağı ilçesi Taşköprü köyünde bulunan tarihi köprü 1935 yılında köye de ismini vererek Osmanlı döneminden günümüze kadar ayakta kalmayı başardı. İlk günkü sağlamlığını koruyan köprünün altında bugünlerde su bulunmasa da bir dönem Eber ve Akşehir göllerinin suyu üzerinden dahi taştığı söyleniyor. Bugün sadece tarihe tanıklık etme vazifesi gören köprü görenleri kendisine hayran bırakıyor. Köy halkından Cemal Somuncu isimli vatandaş köprü hakkında bilgiler verdi.
Bu köprü zamanla Eber ve Akşehir göllerinin taşmasıyla üzerlerinde tadilat yapılarak yükseltilmiştir. 1968 ve 69 yıllarında Eber ve Akşehir göllerinin en yüksek olduğu dönemlerde üzerindeki görünen sık 40 delikli beton köprü de yapılmış ve onun üzerinden bile su akmıştır. Köprünün Osmanlı döneminden kaldığı söylenmektedir. Ve de köyümüz ismini bu köprüden alarak Taşköprü Köyü olarak yaşamaktadır.